Şu karizmaya bakar mısın? Anasını sikeyim. Çok başka bir seviye ya bu adam.
İyi yapmışlar ama ya.
Yeni intromuz bu mudur peki?
İyiymiş iyi.
Buymuş abi.
Buysa bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi.
Buymuş bu. Ama çok iyi gerçekten.
Çetim. Çetim gel. Çetim gel. Çetim gel. Sikmemiz gereken bir madara olduk var. Gel Çetim.
Öz karizma be amına koyayım, çok iyi intro.
Gel baba. 242'de mi de 242'de de mi bu var?
Acil toplanın.
Evet abi.
140 41 abi.
41. 40 ve 41'de.
40'ta başladı zaten.
Aynen.
<laughs> Her bu introyu koyduğunuzda yapıyorum. <laughs>
Basıyoruz. Bu arada gerçekten çok iyi yeni intro.
Evet.
Yani Ataberk abi var diye demiyoruz ama.
Gerçekten çok iyi. Yani
Ali Koç, Oğuzhan Koç, Vehbi Koç gibi isimlerin Koç familyasıyla bir bağının olmadığını biliyor muydunuz?
Var yarram, Vehbi Koç'la şeyim var işte Ali Koç'un. Ya Efe Uygaç boş işlerle uğraşma da yayın yapacağım.
Kanepenin köşesinde sabahlıyorum. Gel yarim gel.
Pasta mı çıkacak gene be?
Bu gerçek amına koyayım ya.
Abi bu arada net gerçek.
Akıyor amına koyayım.
Bu gerçek bu arada.
Gerçek zaten. Gölgesi var.
Ya amına
Ya.
Çok benziyor kanka.
Только дверь закрой.
Ne diyorsun ya?
Abi kafanı oynattın.
Arabam demek ki habibi. Aynısını yapıyorum bu arada.
Chat durdu.
Ne diyorsun ya?
Yaşı götüne girse onun.
Adam Türk çıksa senin de anan namına girse desene hiçbir hakkın yok, hiçbir şey söyleyemezsin.
Hiçbir şey söyleyemem.
Ama değil.
Hadi bana bir tost yap.
Ya bu
Şöyle güzel. Kahvaltımızı böyle yapıyoruz değil mi?
çok kötü abi.
Leziz o.
Ya siktir git kanka.
Iy, harbi.
Ay bakamıyorum ekrana.
Ne diyorsun ya?
Çok iyi teknoloji.
Hadi o zıplayanı da yapsana.
Hadi o zıplayanı da yapsana. Onu yapamam.
Bulduğum telefon kutusunun tatlılığına bakın. Hem peçetelik olarak kullanılıyor hem de telefonunuzu buraya yerleştirip
Beyler 31 çekerken ideal.
Vallahi öyle.
Evet 31 Matik de güzel bir isim. Horasan'ın yiğidi.
Bir şeyler izleyebiliyorsunuz.
Beni her yerden engellemiş. Beni her yerden
Bu nerenin shitpostu amına koyayım?
Bu kardeşiniz hapse girecek.
Efendim?
Kanka tam seni aradım. Dzeko çıkardım diyecektim. Paketi bir açtım, ne geldi biliyor musun?
Ne geldi?
Lionel Messi geldi.
Sikeceğim. Amınızı sikerim, beni aramayın. Kur'an çarpsın engellerim daha ha. Beni aramayın sikerim. Bana şuradan bir Olivier Giroud, bir tane de Edin Dzeko. Aramayın oğlum beni. Ver. Onları sikerim. Ya amına kodumun. Bu kim lan? Bu kim? Bir şey geliyor, bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Anlamını sikeyim. Oğlum.
Çöp.
Fucking motherfucker Erling Haaland. Amını sikerim. Tam duracaktım.
Çöp.
Kazdı kal.
Bu kartı çöp. Oberdorf daha iyi amına koyayım.
Oberdorf daha iyi evet. Bayıldım.
Ya ben de futbolla ilgileniyorum.
Ben de çok seviyorum futbolu.
Ya he. Söyle lan, Ancelotti mi Guardiola mı?
2008 Alex Ferguson.
Ronaldo'nun az önce yayınladığı reklam filminin kamera arkası görüntüleri izleyenleri oldukça güldürdü. Ronaldo'nun demesi gereken tek şey "Join me on Zuju." Ama Ronaldo'nun bir türlü dili dönmüyor ve ortaya bu eğlenceli görüntüler çıkıyor.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Geri dönemedim arsızca, kaçtım dalım arsızca, belki kalamadım.
Bu mevzuya ne diyorsunuz?
Basına mı?
Hangi mevzuya?
Ay'a çıkılmasına. Uzaya.
Aya mı çıkmış?
Aynen.
Olabilir abi.
Yalan mı? Vay amına koyayım.
Nasıl yani?
Green screen bro, green screen.
Sen ne düşünüyorsun abi?
Ben pozitifim hocam. Ama çok para be.
Tamam da abi uzaya çıkıyorsun amına koyayım.
Bir başlangıç yani.
Başlangıç olarak iyi. 13 hastalığa ilaç bulunacak mı? Ya öyle faydalıysa inşallah.
This match is going to that top six arena spot tomorrow.
Ne yapıyor lan?
Ben o mahalleye yine gelirdim de arabanın altı sürtüyor.
Sevgili Maraşlı dedemin bir sözü vardır. Todos los hombres mueren pero no todos los hombres realmente viven. Yani herkes doğar, kimse gerçekten yaşayamaz.
Ya ne anlatıyorsun dayı amına koyayım. Turabi'yi seviyorsunuz mu?
Ben seviyorum.
Hindistan 105 milyon dolara kendi roket sistemini kurup uzaya ilk roketini yolladı.
Sırf Poyraz yüzünden seviyorum.
Biz 55 milyona adam gönderdik. Biraz daha parayla roket sistemi kurulabilirdi.
Bizde o teknoloji yok hocam. Turabi'yi seviyorsunuz ha. Elendi mi? Nasıl elendi lan? Ya neye evet dediğiniz hakkında hiçbir fikrim yok.
Elenmedi. Elenmedi ya.
Eğlenmedi ya.
Ama Sercan'la vs çıkacak.
Evet, VS çıkacak Sercan'la.
Ya Sercan gidecek ya Turabi mi?
Aynen.
Evet.
Ananı sikeyim.
Abi Sercan yenerse şok olurum ya.
Ben de.
Sen o lolü götüne sokacağım senin orospu çocuğu. Mouse sesin kafamızı sikiyor. Tamam mı?
Ne mouse sesi ya?
Ya siktir git.
Şu an ayıp ettiğini düşünüyorum.
Kim bana ne derse desin, iş vatanımsa, iş devletimse sonuna kadar hazırım.
Helal olsun lan. Bu adam bile gidiyor Murat 10 sene sonra gitti amına.
Ananı sikeyim, böyle bir şey yok. Babayın anayın bokunu kırbaçlayın bu nadir soğuk.
<laughs>
Ananı sikeyim böyle bir şey yok. Babayın anayın bokunu kırbaçlayın bu nadir soğuk oğlum la. Sikeyim böyle bir şey yok. Babayın anayın bokunu kırbaçlayın bu nadir soğuk oğlum la.
Bence güzel çizmiş.
Ki lan.
Ben Kemal Sunal'ın olmadığını düşünüyorum.
Ali Sunal da bir olmadığını düşünüyorum.
Ben de Ali Sunal olmadığını düşünüyorum.
Ali Sunal olmuş.
Yok abi olmamış.
Kemal Sunal olmamış bence.
Ali Sunal Selçuk İnan'a benziyor burada.
Bence o olmuş ya. Evet.
Bu arada, bu arada harbi Ali Sunal olmuş bence.
Ama başarılı.
Bence Kemal Sunal olmuş.
Ali Sunal Kaan Kazgan'a da benziyor biraz bu.
<laughs>
<laughs>
Бубур, тачку надо чистить. Щетка-то есть?
Нет.
Блять.
Onun omu.
Hadi gazla al bir de buradan yak sadrazamım ikram. Kanepenin köşesinde sabahlıyorum. Gel yarim gel, deli seviyorum.
Başka sevgilerde teselli bulunca
Ben de böyle video çekeceğim onda ya.
Bak bu izler kalıcı, bıçaklar var sineme.
Aga be.
Dayanır canım acılara, söylemeyin anneme.
Abla biliyoruz seni, kimi sikiyorsun ya?
Nasıl biliyorsun?
Tanıyoruz bu ablayı. O abla.
Kim abi?
Oğlum o amına koyayım makyaj yapıyor falan.
Hangi abla? Ha bu abla mı?
Adam yapacak zaten.
Abla bok mu yedin amına?
Ha bu o değilmiş lan.
Orada ama.
Of.
Pek güzel değil bu arada. Yosun var.
Ya öyle sıçan kız mı olur amına koyayım? Oh!
Bro! Bro!
Bizim de böyle arabamız olsa yapardık.
Ananın amı gerçekten ya. Beyler
İki antrenman Ataberk abi de zıplar. Bence.
Böyle zıplayan bir kişi daha var da vatan haini oluruz. Benim gibi oldlar bilir.
Söylersem ayıp olur.
Belçika maçı. Evet, Hakan Şükür'ün böyle bir golü var amına koyayım milli maç.
Orospu'nun çocuğu. Senin ananı kaç kişi gitmiş lan amına kalktımın
Ya bu başlık ne amına koyayım ya?
Acun abi gözünü seveyim yapma ya. Yani yarışıp kötü olursun diyorsun da beni buradan alırsan ben daha kötü olurum.
Videonun tam ortasındaki yanıp sönen noktaya bütün dikkatinle maksimum seviyede odaklan. Bakmayı sürdür.
Öngörü kapanır birazdan. 10 saniye.
Beşiktaş.
Neydi bu be amına koyayım ya.
Çok hızlı başladılar paşam. Kuşkaş.
Oy.
İnanmıyorum şu an.
Aynı sivit değil beyler. Les Benjamin o Adidas.
Vay bine vay.
Aha giriyor.
Ama cuk diye.
Ananı.
Mesela böyle yolda yapılabilir.
Evet. Burada yapsın mesela baba, gayet de başarılı yani.
Ama abi bunun arasında bunu tek sakat değil mi?
Ben sakat ya.
Sikeyim.
İyi bir şey olmadı lan.
Çok korktum amına koyayım.
Bitti mi dayı?
Bitti yeğen.
İyi topçuydu be. Harbi iyi topçuydu yani.
Hakkını veriyordu.
Özlenecek.
Mutlu musun şimdi?
Yani ben mesela Trabzon'la oynadığımız ya da Alanya ile oynadığımız maçlarda bu adamdan çekiniyordum. Bu da bence bu adamın iyi bir futbolcu olduğunun göstergesi.
Evet.
Kariyerini mi bitirdi? Ulan adam kaç yaşında zaten? Vardır bak zaten 33-34.
Öyle bir şey olması lazım abi, evet.
Vardır lan Bakasetas. Bakara suresi mi?
<laughs>
30 yaşındaymış lan da. Oğlum benden küçük adam amına koy.
Siktir.
Vallahi 28 Haziran tam bir ay var aramızda. Ben sizin yerinizde olsaydım onunla ilk defa tanışmayı seçerdim.
3 anasını.
Niye hiç tanışmamış olmayı dostlar? İnsan yaşadığından pişmanlık duymaz. Her şey güzel bir anıdır. Ya tecrübe bırakır ya derin izler.
Pişmanız abi, bazı anılar hiç güzel değildir.
Niye güzel değil kardeşim? Sıfırdan ilk defa siz tanışın, bu sefer siz terk edin amınıza koyayım ya. İntikam!
Bir tane. Bu arada bayağı kaliteliymiş ha. Galiba
Hani lan nerede askerlik anıların? Hoş geldin Kürdo.
bayağı yani kalın.
Evlendi koku var be agam.
Saat 2,5 saat olmuş.
Aa! Aa! <laughs> Ben ölüyorum. Oha! Oğlum çok iyi lan bu. İnanılmaz iyi.
İlelebet aşk bu bendeki, kör olası yaktı içimi. Ara sıra uğra kalbime, oyunun içinde tut beni. İstemem söz sevmeni.
Ya insanın bir tane bile seveni olmaz mı lan?